Yedinci madde üzerinde gruplar adına ilk söz Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına Hatay Milletvekili Mehmet Necmettin Ahrazoğlu'na ait. Sayın Ahrazoğlu buyurun. Süreniz on dakikadır. Buyurun efendim.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, iki bin on altı yılı Merkezi Yönetim Tasarısının gelir bütçesinin yedinci maddesi üzerinde Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Gelir bütçesinin yedinci maddesi öğretim üyesi yetiştirme programı kapsamında yer alan ödeneğin kullanım esaslarına yer vermektedir. Ayrıca yükseköğretim kurumlarında ikili öğretim sonucunda tahsil edilen tutarlar ve diğer gelirlerin öz gelir olarak kaydedilmesini ve karşılığında ilgili yükseköğretim kurumu bütçesine tefrik edilen ödeneklerin gelir gerçekleşmesine bağlı olarak kullanılmasına ilişkin düzenlemeleri yapım, yapmaktadır. Ayrıca Maliye Bakanlığı da yetkili kılınmıştır. Yani Maliye Bakanlığı özel üniversitelerin bütçelerine keyfiyeti söz konusudur. A K P'ye de bu yakışıyor. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ülkemizde üniversite sayılarının giderek artmasıyla birlikte eskiden beri süregelen birçok sorun da arttığı görülmektedir. Yeni kurulan birçok üniversitelerimizde yeterli öğretim elemanının bulunmaması, nitelikli idari ve teknik personel eksikliği, bina, laboratuvar, fiziki donanım eksikliği gibi birçok olumsuzluk üniversitelerimizde eğitim, öğretim gören gençlerimizin geleceğini de olumsuz yönde etkilemektedir. on üç yılı aşkın bir süredir ülkeyi tek başına yöneten A K P hükümetlerinin keyfi tutumları yüzünden birçok konuda olduğu gibi üniversitelerimizin ve bu üniversitelerimizde görev yapan personel, personelin sorunlarının çözümüne ilişkin duyarsızlığı devam etmektedir. Üniversitelerimizin birçoğunda Kredi Yurtlar Kurumu'na ait yurt ve yatak kapasiteleri eksikliği nedeniyle özellikle yeni kaydolan gençlerimizin ve ailelerinin mağduriyetleri çok ciddi boyutlara ulaşmıştır. Değerli milletvekilleri, K P S S ve üniversite sınavlarında yapılan usulsüzlükler sonucu Bölücü terör örgütü yanlısı kişilerin üniversitelere sızmaları sağlanmış. Bunun sonucu da yüksek puanlarla öğrenci alan üniversiteler dahi P K K'nın yuvası haline gelmiştir. Bölücü terör yanlısı öğrencilerin üniversitelerde yapılanmalarına göz yumulmuş, üniversiteler terör örgütü üssü haline getirilmiştir. Dumlupınar Üniversitesi'nde ülkücü kardeşimiz Hasan Şimşek, Ege Üniversitesi'nde ülkücü kardeşimiz Fırat Çakıroğlu P K K'lı teröristler tarafından şehit edilmiştir. Üniversiteye P K K'lı teröristler için polis çağırmayan rektörler, Gazi Üniversitesi'nde ülkücü öğrencini Fırat Çakıroğlu'nun ölüm yıl dönümü münasebetiyle yapılacak bir anma toplantısına çevik kuvveti çağırmaktan çekinmemişlerdir. Bu toplantının dağıtılmasını istemişlerdir. Değerli milletvekilleri, üniversitelerin birçok bölümü kapatılmasa dahi iyi bir mesleki eğitim analizi yapılmadığı için kontenjanlar doldurulamamış ve öğrenciler tarafından tercih edilmemiştir. A K P hükümetleri döneminde izlenen yanlış ekonomik ve istihdam politikaları nedeniyle son yıllarda üniversite mezunu gençlerimiz açısından daha da vahim sonuçlara ulaşılmıştır. En son TÜİK tarafından açıklanan iş gücü istatistikleri işsizlik konusundaki ağır tabloyu göstermektedir. Bu verilere göre Türkiye nüfusu içindeki genç nüfusu payının yüksek ve çalışabilir durumda olduğu düşünüldüğünde özellikle genç işsizliğin büyük bir sorun haline geldiği görülmektedir. İşsizlik, sefaletin, yoksulluğun, yokluğun, anarşinin, çatışma ve toplumun girdabının temel kaynaklarından biridir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, konuşmanın bu kısmında seçim bölgem, bölgem olan Hatay'la ilgili bir takım şeyler söylemek istiyorum. Hatay'ın yıllardır çözülemeyen sorunlarından bazıları alt alta sıralamaya çalışacağım. Hatay, sahip olduğu köklü tarihi, bozulmamış doğal güzellikleri ve çok kültürlü yapısıyla verim Amik Ovası, turizm potansiyeli, sanayisi, limanı bakımından önemli illerimizin başında gelmektedir. Hatay'da üç büyük din ve çok sayıda kültür binlerce yıl barış ve huzur içerisinde kardeşçe yaşamış ve yaşatılmaktadır. Bu bağlamda Hatay barış ve hoşgörünün merkezi konumundadır. Hatay'ın bu özelliğini de hiçbir güç bozamayacaktır.
Hatay ili doğa, dağ, yayla, deniz, kültür ve inanç turizmi gibi turistik potansiyellere sahip olmasına karşın turistik pazarlama stratejilerinin eksikliği nedeniyle turizm payından yıllardır hak ettiği payı alamamıştır. Hatay, vergi gelirleri, üretim faaliyetleri, ortaya koyduğu katma değer ve sağladığı istihdam imkanları ülke ekonomisine önemli katkılarına rağmen yeterince tanıtılamamış, yaptığı katkıların karşılığını alamamıştır. Bakanlıkların bu dönemki bütçe üzerinde Hatay'a ayırdıkları paylar da çok küçük kalmıştır. Değerli milletvekilleri, Suriye'de meydana gelen iç savaş nedeniyle olan göç, Suriye'ye sınırı olan bölge coğrafyasını yakından ilgilendirmektedir ve etkilemiştir. Ülkemizdeki mülteci sayısı üç milyona yaklaşmış durumdadır. Suriye ile en uzun sınırı bulunan Hatay, göç nedeniyle başta güvenlik olmak üzere ekonomik, sosyal, kültürel problemlerin tamamını bir arada yaşamaktadır. Suriyelilerin geçişi sırasında ülkeye kaçak mal girişi de kontrol edilememiş, bu şekilde getirilen mallar ya sokaklarda ya da Suriyelilerin açtıkları iş yerlerinde satılmaktadır. Bu durumda da özellikle Antakya merkez olmak üzere Reyhanlı, Kırıkhan ve diğer ilçelerin esnafı zor duruma düşmüştür. Hatay kent ekonomisi alanındaki sorunların başında ise yüksek işsizlik oranı, sanayi sorunu, tarımdaki desteklerin yetersizliği, kara taşımacılığındaki çıkmazlar, demir çelik sektöründeki sıkıntılar ve Suriye konusundan dolayı turizme vurulan darbe olarak söyleyebiliriz. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Hatay Dörtyol ilçemizde askeri er, er eğitim birliği ve askeri havaalanı olarak kullanılan yaklaşık kırk beş hektarlık bir arazi TOKİ'ye devredilmiş durumdadır. Dörtyol şehir merkezinin tam ortasındaki bu alan betonlaşması, trafik ve altyapı sorunları ile birlikte dört yollu yaşanabilir bir kent halinden çıkaracaktır. Dört yollu hemşerilerimiz bu arsanın halkın ve gelecek nesillerin sosyal aktivitelerini yapabilmeleri için yeşil alan olarak bırakılmasını ve belediye ile TOKİ'nin işbirliği yaparak yeni yerler gösterilerek TOKİ'nin dört yolda bir farkındalık yaratmasını beklemektedir. Hatay'ın büyük şehir olması sonucunda köyler mahalleye dönüşmüş ve Hatay iki B yasası neticesi araziler satışa başlamıştır. İskenderun bazı köylerinde araziler dört liraya satılırken Akarca köyü ve civarındaki araziler otuz ile altmış lira arasında bedelle satılmakta. Burada da yeniden bir haksızlıklar meydana getirilmektedir. Hatay'a bu haksızlıklar reva görülmemelidir.
on dört yıldır tanım, tamamlanamayan Menzelet sulama projesi kapsamında Tahtaköprü Barajı seti yükseltilerek depo, depolama kapasitesi arttırılmalıdır. Orman ve Su İşleri Bakanlığı bütçesi görüşülürken burada konuşan bir hatip Hatay Amik Ovası'nın yüzde doksanının sulandığını ve bütün sulama işlemlerinin bitirildiğinden bahsetmişti. Ancak gerçekler öyle değil. Tahtaköprü Barajı'nın bitirilmemesi, Amik Ovası'nın sulanması set yüksekliğine bağlıdır. Eğer bu set yükseltilmezse Reyhanlı'da yapılan barajın da hiçbir şey ifade etmeyeceğini söylüyorum. Ova çiftçisi hükümetten laf değil, kesin bir tarih beklemektedir. İskenderun Demir Çelik Fabrikası'nın özelleştirilmesi sonucu işçilere yüzde on bir hisse verilmişti. Bu hisseler iki bin on dört yılına kadar vakıf tarafından yönetiliyordu. Ancak iki bin on dört yılından sonra işçilere devredildi. Şirket üç kez sermaye arttırımı yaparak işçilerin elindeki yüzde on bir olan bu hisseleri yüzde dört nokta doksan üçe düşürmüştür. İsdemir'de çalışan işçiler bu mağduriyetlerin giderilmesi için
Teşekkürler Sayın Ahrazoğlu.